Merhaba değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza. Nasılsınız değerli takipçilerim? Evet, bugün Fatma'nın bahçesine indi. Fasulyelerini topladı. Bugün çay alım olmadığı için çay toplamıyorum. Evdeyim. Fasulyelerimi toplayayım dedim. Fasulyelerim kartlaşmasın. Bugün Allah nasip ederse Fatma Hanım bir turşu kuracak. Turşu yapacağım taze fasulyeden. Yapmışken şöyle bir kısa video çekeyim dedim. Değerli takipçilerimle de paylaşayım dedim. Şöyle fasulyelerimin güzelliğini görüyor musunuz değerli takipçilerim? Şu fasulyeyi görüyor musunuz? Şunları görüyor musunuz değerli takipçilerim? Bu sene Fatma Hanım'ın fasulyesi çok güzel oldu. Çok güzel fasulyelerimiz. Fasulyelerimiz, arada bir salatalıklarımız da var. Şöyle çiçeği burnunda. Onu da şöyle bırakalım. Evet değerli takipçilerimiz, sürekli kanalımızı izleyen değerli takipçilerimiz biliyor. Kanalımıza yeni gelen abonelerimiz var. Çok teşekkür ediyorum kanalımıza geldikleri için. Onlar için tekrar bir daha kendimizi tanıtalım. Köy videolarımız var. Hayata dair her şey. Genellikle de köy videolar değerli takipçilerim. Eşimle beraber saygılı, seviyeli videolar çekip siz değerli takipçilerimizle paylaşıyoruz. Karadenizliyiz, Rizeliyiz. Rize'den video çekip paylaşıyoruz. İnşallah severek de beğenerek de videolarımızı izliyorsunuz değerli takipçilerimiz. E, videolarımız önünüze düşerse, hiç izlemeyenler için söylüyorum. Videolarımızı izleyin, bir şans verin. İzledikten sonra beğenirseniz abone olun, yorum beğeni yapın. Bildirim zilini açın değerli takipçilerim. Bildirim zili çok önemli. Neden önemli? Bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğumuz videolarımızı, videolarımız önünüze düşer. İzleme imkanınız olur. Şöyle bir taraftan da fasulyelerimizi seçelim. Şöyle uçlarını alıyorum. Turşuluğu ayrı atıyorum. Yemekliği ayrı koyuyorum değerli takipçilerim. Onları yemek yapacağım. Yemeklik ayrı, turşuluk ayrı. Şu büyüklerini ve tazecik olanlarını turşuluğa ayırıyorum. Şöyle daha böyle içerileri taneleşmişleri yemekliğe ayırıyorum. Şöyle bir kısa video yapıp sizlerle paylaşayım dedim. Bu yemeklik. Evet değerli takipçiler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın.